Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Vahşi Batı'dayız. Ve şurada bir suçlu var. Bu suçlu herkese dalıyor. Ben de buna dalacağım. Iska. Ben şuradan sıkıştıracağım onu. Öldürdük. Ama amacımız öldürmek değildi. Yok, bankayı soyamam. Şimdi olmaz. Ama treni soyabilirim. Aa, banka soygununa başlamışlar. Banka soygununa 1-2 dakika geç giriniz. Kural 1. Çünkü 1-2 dakika geç girince onların direkt para olarak alıyorsunuz. Öbür türlü çuvala koyuyorsunuz, götürüyorsunuz, satıyorsunuz falan filan uğraştırıyor. Alt taraftan mı çıkacak? Dedim yok, buradan geliyor. Bak beni burada gördü. Hop. Çık lan oradan. Hop yakaladım. Lan. Arkalandım ya. Parasını çalacaktım ya. Neyse hala vaktim var. Niye bana odaklandı bilmiyorum. Ya fazla yavaş vurdu ya. Neyse. Bir dakika arkadaşlar.
Burada bir süre doğamayacağız. Burada da doğamayız. Birazcık bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yüklendi. Ve suçlular orada. Benim o suçluları biraz yakalamam lazım. Hadi. Oğlum yakalayacaktım be ya. Bir dakika. Kusura bakmayın arkadaşlar, mikrofonu kapalı unutmuşum. Arkada kardeşimin bağırması duymasın diye sinirim bozuldu ya. Neyse şuradan yeni silahımızı kullanalım. Güzele benziyor. Güzel. Yakaladım bunu. Şimdi bunu bir de soyalım. Lan abicim soyacaktım ya. Neyse. Burada silahı çekemiyorum. Bunlar neyi bekliyor ki? 4 3 2 1. Hadi ben çıkıyorum. Oğlum az önce ne güzel yakaladıydım ya. Adam geldi arkaladı. Bu benim atım mı lan? Yok değilmiş. Çok benziyordu da. Bakın şimdi kementi açıyorsunuz. Şu anda arkadaşlıkta.
Hop. Oğlum bu pompalı acayip güçlü ya. Bunlar ne ara bu kadar çok gelişmiş aga. Düello. Kabul.
Bak.
Kimle? Vahşi Batı oynuyorum. Bu adamla. Oğlum. Adamın silahı acayip vuruyor yemiş ya. Bunlar böyle acayip gelişenler. O sırada ben buraya hiç gelmedim. En çok paraları falan olan işte. General Store diyor.
Abi sana bir şey diyeyim mi?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi şurası silahçı. Şurası ne? General Store diyor. Ha, işte. Kazma var. Balta var. Bedava balta varmış. Bedava al gitsin. Sonra bıçaklar falan var. Kamp eşyaları var. Sebebini ben de bilmiyorum. Sonra yukarı kat var. Ne var burada? Ha, balkon mu? Güzel bir alanmış ya. Bir dakika. Tamamdır, geldim yine. Bu kardeşler cidden çok fena oluyor ya bazen. Bu burası neymiş? Buradan iniş yok. Atlayak. Vay, yalnız animasyonu cidden güzel olmuş. Tamam, yeterince kulakları sağır ettim. Tamam, şimdi telif falan yeriz, uzaklaşayım. Sonra buralarda bir şey yok. Güzel de biraz çıkmış ya. Bu haritanın burasında. O en kötü yermiş ya. Diğer yerler henüz yok galiba. İşte en özel yer bu Bronze City. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Videoları olabildiğince kısaltmaya çalışıyorum. Neyse, sonra görüşmek üzere.
Şuna kes diye gösterebiliyoruz bazen böyle. O tarafa gizli iş var mı? Gözükmüyor. Neyse şuraya bir atlayıp bitirelim. Görüşürüz. Bye bye. Ne güzel duruyorum be.